Gene aşağı gittin. Bunu yaptım, bunu yaparken buraya gözlesin. Hep böyle aşağı kaydırırız. Neyse şurada toparlamışsın. Bunun gözü büyük. Bu büyük, bu büyük. Videodan önce mi koydum bunları?
T- Tabii hocam ben çarşamba hazırlamıştım dersi.
Bu bak yerinde burada ama biraz yerine göre burada boşluk çokmuştur. Burayı daralttı. Burada daha çok boşluk var. Burada daha mantıklı.
Orada hatta şöyle şöyle koymuşlardı.
Ama o bunlar uzundur. O şeye yerine göre yazılmıştır.
Hı, evet evet aynen.
Sen burada satır yazarken değişiklik yapacaksın.
Hı,
Mesela buraya koyabilirsin T'yi.
hı.
Ama burada zaten boşluk var. Böyle böyle alt alta üst üste koyabilirsin.
Tamam.
Ne yazıyormuş?
Öyle.
Anlamı neymiş?
Namaz müminler için vakti olan zamanlarda belirlenmiştir diyor.
Mesela vakitleri belirlenmiştir
Evet.
diyor namazın diyor. Hele aşağı çekerken elifler daha koyu olur. İterken kalemi şöyle burnuna doğru iterken açık olur mürekkep. Mesela bunun gibi olması lazım elifler. Orada niye öyle oldu anlayamadım. Şurası çok fazla. Bir de bu böyle dengeli es olsun. Bak açıldı, hemen mürekkebi yeniledim.
Bir dahaki sefer Tiryaki'den alacağım hocam. Üsküdar'dan ne alsam?
Ya Allah Allah, biz...
Ben anlamadım. E, Şiminke'yi de aldım. O da çok açık dediniz ya hocam. Şiminke koyu aslında ama.
Sen getir buradan sana mürekkep koyalım. Hokkayı getir.
Tamam öyle yapayım olur.
Birisi zaten hayrını almış. Ben kendi mürekkebimden döküvermiştim. O da gitmiş buraya bir kutu mürekkep almış. Bir şey tüp. Dedim senin sevabına ihtiyacı olanlara boşaltırız. Bu çok eğimli. Aşağı düşmüş. Daha yukarıdan olsun şey.
Hı hı. Evet.
Hokkayı getirip deneyebiliriz.
Olur hocam haftaya getireyim. Ay çok güzelmiş bu gerçekten.
Şöyle biraz daha yukarıdan tırnak bıraktım. Şöyle aşağı dikleştirdim. Burası kalın olmalı tam tersine. Bir de bu çok eğimli geldiği için sıkışık olmuş.
Bunu daha sert geldiğimiz için sırtındaki kamburluktan dolayı sırtı kalın olur.
Hı hı.
Bunu yukarı kaldıralım indikten sonra. Güle güle, iyi günler. Buraya bir nokta sığmaz. Bir nokta sığacak bu vavlara. Evet, uzun.
Evet. Hı hı. Onu.
Bir de e, kef bunun ucuna değip T'yi buraya koymalı. O yüzden önce kefi yapalım.
Hı.
Orada vav'ın ucunda değil miydi kef?
Hı hı. Yok yok. Vav'ın ucunda H vardı. Ama iki türlü yazılmış hocam.
Yok, şimdi biz bunu kitabeye göre değil de kağıdımıza göre değerlendiriyoruz. Bunu bir satır yazısı olarak düşünürsek orada kitabenin ölçüsüne göre yapılmıştır, şablon hazırlanmıştır.
Hı hı.
O yüzden mesela şu yüksekliği fazlaysa elifleri uzatarak yapar. Artık T'yi de yer burası kaldı.
Hı hı.
Hatta bunu ucuca değdirebiliriz de şöyle. Buradan böyle devam ediyor. Bunu iptal ederek olur o zaman tam. Böyle de olur. Bu iyi. Buraya büyük, yani bu biraz zorladı.
Bunu ben koydum hocam. Orada da boşluk var.
Küçüğünden koysaydım.
Hı.
Büyük mesela böyle boşluğa veya bir şeyin ucuna mesela buraya olur.
Hı hı.
İhtiyaç varsa buraya da olur ama bunun mesela buraya olur. Fakat burası daralttı.
Hı. Evet.
Kânet. Neyse. Bu çok yatık oldu. Ortadan geçecek. Altı yuvarlak olan ayınlarınki. Daha dike yakın. Ortaya gelince şurada bırakıyorum.
Hı hı.
Burayı gözetliyorum.
Evet.
Şu böylesi de var. Bak yine burası zayıf olmuş. Bunu hocamızın yaptığı gibi yapacağız. Burayı gözetliyorum. Kısa bitirmişim. Biraz yukarıda bırakıp şöyle yay gibi yapacağız.
Ayak.
Evet. Bunu çok yatırdığın için gözü büyük olmuş. Bir de birazcık daha erken.
Büyük.
Bu da biraz büyük. Gözünden belli.
Hı hı.
Bunlar da zikzak gibi olmuş. Birinci bir buçuk. Bu bak sola doğru eğim var.
Hı hı.
Şurası bir buçuk nokta. Ucundaki kavis alınca. Es verip bunu da yüz yuvarlak yapıyoruz. Bu iki nokta. Yukarı doğru üç nokta. Dar. O iyi. Burası kapansın. Bu iyi. Şuradan sonra dönmüş ve fazla kalın olmuş. Dönüş. Bu iyi bak. Aynı onun gibi olmalı. Şuradan sonrası kalınlaşıyor.
Hı hı.
Bu iyi. Bunun gözü büyük.
Alo, Canpi alacağım
Bunu da biraz şuradan. Bu büyük.
Ha, neredesin?
Bu dik.
Tamam. Ben daha yeni geldim zaten anca. Tamam, hadi görüşürüz.
Kağıt güzel. Çok güzel. Peki.